Canım nasıl mavza çekiyor bileyim ha. Yağlı mermiyi süreceksin namluya. Dipçiyi keçe kefene yaslayacaksın, basacaksın mermiyi. Gez, göz, arpacı asılacaksın tetiğe artık. Namussuz mu, hain mi? Bakır mı, demir mi, kömür mü? Çakacaksın alnına kurşunu. Alnının şahına basacaksın mermiyi.
La devir o devir değil. Ama Kalafat, la Allah şahit. Benim koynumdan da aynı şey geçmekte.
Seyfi, huzur evine döndü burası. Ya nerede kalıp sabun var, Bakır'ın mekanında alıyor soluğu.
Ben edeyim mi abi?
Yok yok, dur bakalım anlayalım neye gelmişler.
Konuşak.
Konuşmayak. Ben seninle konuşmayı sevmiyorum.
La Ethem nerede?
Mürsel Ağa, ben senin zırta bozoğlunun çobanı mıyım? Nereden bileyim ben nerede?
Bak son defa soruyorum. Bundan gayrı sana bu soruyu sorgu melekleri soracaklar kabirde. Ha ona göre.
Seyfi, ben çok korktum. Hani korkumdan altıma ettim. Seyfi, o bezler var ya, hani elastiki bantlı, cırt cırtlı, he? Hani, hani o ıslaklığı orta tabakaya geçiren bezler var ya. Ondan bir tane kap da gel. Çok korktum, korkumdan altıma ettim.
Estağfurullah abi.
La bana hemen cevap ver. Oğlum nerede?
Bu kaçıncı eşkıyalığın asker? Kaçıncı? Bittin sen, bittin.
Ethem nerede?
Bilmiyorum.
Bu doğru cevap olmadı. Uğraşacağız. Kalafat.
Ya.
Bu köyde dişçi var mı?
Nasıl?
Dişçi işte bayağı. Var mı?
Köyde dişi yoktur.
Hmm. Eskiden
Eskiden de yoktu, şimdi de yoktur. Ya köylük yerde dişçinin ne işi var ya?
nasıl hallederdiniz peki?
Eskiden e, kerpeteni alırdık. Ondan sonra Allah ne verdiyse o.
Kerpeten bul.
Manyaksın sen. Manyak!
Sen benim daha da manyak hallerimi görmek ister misin?